Ben yoksam madem senin için hayat yok, sen yoksan da hayat benim için yok, tamam mı? Benim yerime koysana kendini. Benden kaçmak istedikçe bana tutulmayı denesene. Her defasında bana çarptığını, her çarptığında daha da kanamayı bir denesene.
Bir sebep bulacaksın, Loki'yi işten atacaksın. Atmazsan iş yerinde ne haltlar karıştırdığını garına söylerim.
Ya ya elimde kalacaksın ya ya! Konuş. Nerede Nare?
Nerede? Burada kalacak, anlaşıldı mı?
Metresini hamile karınla aynı çatı altına mı koyuyorsun?
Senin karnında bebek, onun karnında kurşun.
Sefirin Kızı yeni sezonuyla Pazartesi Star'da.